Lavaş pizza yapacağım.
Tamam.
Bu ben çok seviyorum. Çocuklar çok seviyor lavaş pizza.
Reyin
Çok iyi kepekli lavaş ama herhangi bir lavaş bulunabilirsiniz. Daha kalın hamur istiyorsanız kalın yani lavaş alabilirsiniz. Ben ince lavaş seviyorum. Bu iki tane çok özel şeyler var. Fırın çok sıcak olması lazım. Fırın sıcak yok, iyi pişmiyor. Ondan sonra çıtır çıtır olmuyor. O yüzden fırın 240 arası açıldı.
Ha, bayağı ısıttık diyor.
Şimdi biraz daha açıyorum. Max gibi kullanabilirsiniz fırın. Bu çok önemli bu lavaş pizza için.
Yani yüksek derecede hani kullanırsınız. Ben bayağı tercümeye geçtim burada bayağı.
Bu yüksek derece <laughs> maksimum.
Maksimumda yani yüksek.
Fakat çok iyi bakmak lazım çünkü çabuk yanıyor. Bu 5-6 dakika pişiyor bu pizza.
Ha. Bir yere ayrılmayın fırının başından diyorsun.
Evet. Çay içme, bakmak lazım.
Evet.
Ben kaç tane çeri domates kesiyorum.
Normal domatesle de olur mu?
Fark etmez. En güzel, ben domates çeşit olarak markete gidiyorum. Kokusu bakacağım. Hem de çilek. Domates bazen çok iyi görünüyor ama kokusuz, tatsız. Bu çok önemli. Hem de çilek de öyle.
Yani kokması lazım.
Çok kokusuz, taze tarla çilekler çok çok güzel koku var.
Güzel. Evet.
Bunu önemli, biraz zeytinyağı koyuyorum. Bu yanmaz için zeytinyağı koydum.
Hı hı.
Ondan sonra lavaş biraz hafif masaj yapıyorum, donuyorum. Hop, işte. O yüzden iki tarafında zeytinyağı var artık.
Hı hı.
Bu yağlı kart çok iyi. Daha kolay pişiyor. Ondan sonra bu domates koyuyorum. Ve bazen domates çok sulu. Çok sulu domates istemiyorsunuz bu tarifler için. Yoksa çıtır çıtır olmuyor. O yüzden biraz su çıkartıyorum. Hafif koyacağım domatesi. Bu karışık Türk ve Napolitan pizza.
Evet.
Ben ilk burada geldim, pizza yapmak istedim. Ondan sonra baktım ince lavaş ne kadar çok pratik. Evde herhangi bir gün pizza yapabilirsiniz ve hamur iş gerek yok. Bir saat hamur iş her zaman var ama böyle hazır.
Tamam.
Çabuk yap.
Yani hakikaten bunu öğrenciler, öğrenci evlerinde fırın yoksa sevgili öğrenciler, yavrular tavada da yapabilirsiniz bunu.
Hı hı.
Yani çok çabuk olacak bir şey. Yağlamayı unutmayın altını üstünü. Öğrenciler için hem uygun fiyatlı, azıcık 2-3 dilim salam, 2-3 dilim bir şey ne isterseniz alırsınız. Hem bereketlenir, çoğalır, birkaç kişi öğrenci evinde yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Evet.
İşte bu hafif malzeme koyuyorum. Ondan sonra biraz kekik.
Peynir, ne peyniri kullandın sen?
Peynir, bu rende parmesan var.
Evet.
Sen hangi peynir seviyorsunuz kullanabilirsiniz. Pizza, kaşar da olur.
Kaşar da olur.
Bu mozzarella şey nasıl dil peynir.
Dil peyniri gibi, yani taze peynir.
Dil peyniri kullandım. Yani siz ne seviyorsanız o peynir, karışık peynir koyabilirsiniz. Fark etmez. Biraz tuz koydum. İşte o kadar. Çok basit görünüyor ama çok çıtır çıtır iyi çıkıyor. Ben fırına koyacağım.
Şimdi fırında peynirini koydu, domatesini koydu, tuz koydun. Başka?
Tuz koydum ve o kadar. Ondan sonra pizza çıkarsa ben taze fesleğen ya da taze roka kullanabilirsiniz. Ve biraz füme et. O yüzden güzel olacak.
Ha, füme et kullanıyor. Siz ne isterseniz kullanın. Ne oluyorsa. Şimdi herkesin yeme biçimi, evinde olması, bir yere bazen bir yere gidemiyorum.
Hı?
Evde ne varsa. Sucuk varsa sucuk da olur.
Evet.
Sucuğu pişirmemiz gerekiyor mu üstüne koymadan önce?
Güzel, ince kesiyorsunuz, direkt koyuyor. Pişme önce gerek yok. Pizza direkt koyuyorsunuz, 5 dakika pişer sucuk.
Ha, 5 dakika pişer diyorsun.
Hem de çıtır çıtır çıkar. Devam ediyoruz mu salata?
Evet, devam edelim. Ray, hemen üstüne ne atıyorsan at.
At.
Az vakit var.
Bu fırına koyacağım.
Tamam, gel. Bu çay çok güzel. Evet, evet.
Tamam. Üzerine biraz et koyuyorum.
Evet, buradan sonra Ray'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün geldiği için.
Ve taze fesleğen en sonunda. Hem de yeşil hem de çok güzel kokusu ve tat veriyor.
Bak işte.
Ondan sonra
Zeytinyağı koyacağım mı?
zeytinyağı gerek yok artık çünkü çok vardı.
Yok. Ya fesleğen şu anki kokuyu... Ah, süper güzel.
Ben ince ince kesiyorum ve
Ben neden yapıyorum bu pizza hamurunu? Daha doğrusu oğlum yapıyor, bana da söyledi.
yap.
Badem unundan yapıyorum. Valla çok canım çekerse bir pizza hamuru ama üstü aynı prensipte pişiyor.
Aa, çok güzel. Aynen aynen. Hafif daha iyi, daha çıtır çıtır.
Hafif, evet, o çok güzel.
Evet.
Çok güzel oldu. Ray'e çok teşekkür ediyorum.
Sizi de.